Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, 17 Ağustos 1999'da yaşanan Büyük Marmara depreminin 22. yılında acılar halen ilk günkü gibi hafızalarda tazeliğini koruyor. Merkez üssü Gölcük olan ve Düzce'nin de ağır yara aldığı depremin üzerinden 22 yılı geçmesine rağmen bugün halen ders çıkarılıp çıkartılmadığı, depreme karşı hazırlıklı olmak gerektiği bilimsel çalışmaları uygulamanın şart olduğu ancak ne kadar uygulanabildiği konuşuluyor.
Düzce'de 270 kişinin hayatını kaybettiği 17 Ağustos Marmara ve ardından çok daha acı şekilde izler bırakan 12 Kasım Düzce depremleri, depremler konusunda bilinçli olma ve tedbirlerimizi alma zorunluluğunu bizlere net olarak göstermişti. Deprem yıl dönümleri unutulmayan ve ders alınması gereken günler olarak görülse de 17 Ağustos sonrasında da yaşanan felaketlere bakıldığında Türkiye'nin halen depreme hazırlıklı olmadığı görüldü. 17 Ağustos 1999 yılında yaşanan ve ülke tarihimizin sonuçları itibariyle en acı depremlerinden biri olan 7.4 büyüklüğündeki depremde resmi sonuçlara göre 18.873 insanımız yaşamını yitirdi, 23.781 insanımız yaralandı, 328.113 ev ve iş yeri yıkıldı veya hasar gördü. Depremlerin ardından hep konuşulan yorgun binaların, riskli yapıların durduğu, gerçek toplanma alanlarının olmadığı, doğru bir denetimin yapılmadığı, yeterli önlemin alınmadığı. Beklenense yeni deprem şehitlerinin olmaması için, büyük acıların, kayıpların yaşanmaması için kurumların üzerine düşeni yapması. Bugüne kadar yasalar yapıldı, şuralar yapıldı, kararlar alındı ancak hepsi söylemde kaldı. 22 yıl geçti. 22 yıl sonra halen aynı soruya cevap arıyoruz. Şehirlerimiz, evlerimiz, insanlarımız depreme hazır mı?
Sevgili izleyenler, Düzce'nin de bağlı olduğu Sakarya İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Hüsnü Gürpınar 17 Ağustos depreminin 22. yılında önemli açıklamalarda bulundu. Gürpınar, olası bir depremde en önemli sorunun hasarlı binalar olduğunu söyledi.
Türkiye'nin yaşadığı en büyük deprem felaketlerinden biri olan Marmara depreminde 22. yılı geride bıraktık. Düzce İnşaat Mühendisleri Odası'nın da bağlı olduğu Sakarya İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Hüsnü Gürpınar, bölgemizde halen tehlike arz eden binalar olduğunu söyledi. Gürpınar, 22 yıl önce yaşadığımız ve kaybettiğimiz deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bir daha böyle bir felaketi yaşamamayı umut ediyorum ama umut ediyorum derken açıkçası çok da ümitli değilim.
Ümitli olmamamın sebebi de şu: 17 Ağustos 1999'dan daha iyi durumda değiliz. 99 depremini atlatmış çok katlı yapı stoğumuz var. Potansiyel tehlike olarak karşımızda duruyor. Bu yapı stoğumuz deprem yönetmeliğinin istediği güvenliği sağlanamayan yapılar var. Önümüzdeki tarihlerde olacak depremlerde bu yapı stoğumuzun nasıl hareket edeceği belirtisiz olduğundan bu potansiyelin ortadan kalkması gerektiği inancındayız dedi. Potansiyel tehlike için bir adım atılmadığını söyleyen Gürpınar, tehlike arz eden binaların iyileştirilmesi gerektiğini vurguladı.
Evet, hemen hatırlatalım. Düzce'nin de bağlı olduğu Sakarya İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Hüsnü Gürpınar az sonra bülten içerisinde canlı yayın konuğumuz olacak ki bugün 17 Ağustos depreminin 22. yılında kendisi çok önemli ve çarpıcı açıklamalarda bulundu. Az sonra canlı yayında değerlendirmelerini alacağız. Ve devam edelim. 17 Ağustos'un 22. yılı dolayısıyla Sakarya Demokrasi Meydanı'nda düzenlenen anma programında eller semaya açıldı. Programda bir konuşma yapan İl Müftüsü Hasan Başiş, tam 45 saniye süren bir deprem adeta bir kıyameti andırıyordu dedi.
Binden fazla insanımız vefat etti.
Asrın felaketi olarak bilinen 17 Ağustos depremi anma programı Sakarya Demokrasi Meydanı'nda gerçekleştirildi. Anma programına AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Sakarya Milletvekili Ali İhsan Yavuz, Vali Yardımcısı Murat Karasu, AK Parti İl Başkanı Yunus Tever, Sakarya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mustafa Ak, İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya, İlçe Belediye Başkanları, kurum ve kuruluşların müdürleri, siyasi partilerin temsilcileri ile vatandaşlar katıldı. Programın devamında depremin yaşandığı gece 03.02 saatlerinde Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı.
Ya eyyühellezine amenu la tekunu.
Programda konuşan Sakarya İl Müftüsü Hasan Başiş, tam 45 saniye süren bir deprem, gece 03.02'de olan o deprem adeta bir kıyameti andırıyordu dedi.
O deprem sabahında insanlar kalktıklarında her tarafın yıkıldığını ama herkes birbirini kurtarmak için elinden gelen bütün gayreti gösterdiğini bu depremde görüldü ve o depremden sonra da yine sel felaketlerinde, yangın felaketlerinde adeta Türkiye bir yumruk gibi oldu.
Konuşmaların ardından depremde hayatını kaybeden vatandaşlar için eller semaya açılarak dualar edildi.
Evet, 17 Ağustos 1999 yılındaki Marmara depreminde hayatını kaybeden vatandaşlar bugün deprem şehitliğinde mezarları başında yad edildi.
Serdivan Belediyesi 17 Ağustos 1999 Marmara depreminin 22. yıl dönümü dolayısıyla deprem şehitliğinde anma programı düzenledi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan anma programına Sakarya Vali Yardımcısı Ersin Emiroğlu, Serdivan İlçe Kaymakamı Muhsin Çatmadım, Serdivan Belediye Başkan Vekili Adem Kümbet, Sakarya İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, STK'lar ve depremde hayatını kaybeden vatandaşların yakınları katıldı. Anma töreninin sonunda katılım gösteren vatandaşlara helva ve su ikram edilirken Vali Yardımcısı Ersin Emiroğlu ve ilçe kaymakamı Muhsin Çatmadım deprem şehitlerini mezarları başında ziyaret ederek karanfil bıraktı. Programda bir konuşma yapan Sakarya Vali Yardımcısı Ersin Emiroğlu, insanların kalplerinde belli acılar vardır, hiçbir zaman kaybolmaz dedi.
Bizler senesi devriyesi geldiğinde bu acılarımızı böyle ortamlarda anarız, hatırlarız. Rahmeti Rahman'a kavuşmuşlara yine Rabbimizden bağış dileriz, Rahman niyet dileriz.
Depremde eşini, iki kızını ve torununu kaybeden Ayşe Düzkaya ise acısını şöyle dile getirdi.
İki kızımı kaybettim. Bir torunumu kaybettim. Ben şu anda enkazdaydım. 10 saat sonra çıkarttılar. Helikopterle Ankara'ya götürdüler. GATA'da yaptım. Hiçbir yerim tutmuyordu. Sinek konduğu zaman diyordum ki Rabbim bir elime can ver, his ver, sineğimi kovayım. Ama Rabbim bugünlerime hamdolsun. Bizler yaşadık. Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok acı. Başka bir şey diyemem. Bu kadar. Ama isyanımız yok. Rabbimden geldi. İsyan etmiyoruz ama çok acı. Çok ciğerimiz yanıyor işte. Yani biz yaşıyoruz bunu. Acısı olmayanlar bunu bilmiyor. Senin kardeşin bile olsa bilmiyor bunu. Birinin evladı gelip annesine sarıldığı zaman ben o anda hemen kendimden kopuyorum. Anneciğim dediği zaman, ama benim annem diyen yavrularım yok.
Deprem gecesini kıyamet gününe benzeten ve iki çocuğunu kaybeden Semra Yaman, biz o gece kıyamet kopuyor zannettik şeklinde konuştu.
Bir yavrumu emziriyordum. Bir yavrum da babasından başka odadaydı bu yavrum. İkisini birden depremde kaybettim. Zaten hiç biz kendimizde değildik. Ömrüm bitti dedim yani. Yaşamım bitti dedim. Sona bu son geldi ama işte her hafta anneyiz, babayız. 15 günde bir geliyorum yavrularıma. Şu Ağustos ayı gelince yangınımız kat kat artıyor. Kat kat artıyor. Rabbim ümmeti Muhammed'e kimseye bu düşmanıma dahi böyle bir acı göstermesin.
Evet, koronavirüsle mücadele kapsamında ülke genelinde devam eden aşı çalışmalarına ek olarak Düzce'de de aşı seferberliği başlatıldı. Şehrin dört bir yanında aşı vatandaşların ayağına giderken Vali Cevdet Atay bugün üzücü bir haber paylaştı. Atay, aşı olmayan genç bir kişinin yoğun bakımda entübe olduğunu duyurdu.
Koronavirüsle mücadelede en etkili olarak görülen aşı çalışmaları ülke genelinde devam ediyor. Tüm hastanelerde ve çeşitli noktalarda oluşturulan aşılama çalışmalarına ek olarak Düzce'de aşı seferberliği başlatıldı. Şehrin dört bir yanında aşı vatandaşların ayağına kadar giderken vakaların artışını gördükten sonra birçok kişi aşı merkezlerine gitti. Şehir merkezinde kurulan aşı standını ziyaret ederek personele kolaylıklar dileyen Vali Atay, vatandaşlara da çağrıda bulunarak vatandaşlarımızın da duyarlılığı ile bu rakamı bir an önce %75'in %80'in üzerine getirmeyi hedefliyoruz dedi.
Özellikle gençlerimiz anne babalarını, ailelerini, geleceklerini düşünüyorlarsa lütfen bir an önce aşılarını olsunlar. Aksi takdirde bunlar kendi aileleri için, kendi anne babaları için, evlerinde bulunan diğer insanlar için bir risktir. Kendi akrabaları için birer risk anlamına gelmektedir. Burada bütün dünya aşı oluyor. Yani bu aşıya karşı olan vatandaşlarımıza da seslenmek istiyorum. Lütfen kötü örneklerini görüyoruz.
Vali Atay konuşması esnasında üzücü bir haberi de paylaştı.
Yeni daha 5 dakika önce Sağlık Müdürümüz bilgi verdi. Bir genç arkadaşımız maalesef yoğun bakımda yatıyor. Yani Allah rızası için yani bu işte artık kendi akrabalarını, kendi sevdiklerini, geleceklerini düşünen insanlar lütfen bu aşılarını bir an önce olsunlar. Bu bir çeşit vatandaşlık ödevi, vatandaşlık görevi. Burada yaşlı insanlarımız aşılarını oldu. Yaşlı insanlarımızın aşılama oranında ilimiz olarak yüksek orandayız. Ama hala elimizde 90 bine, 85 bine 90 bin arasında aşı olmamış bir vatandaş kitlemiz söz konusu.
Aşının kendisine çıkmasına rağmen uzun bir süredir aşı olmayan vakaların tekrar artışını gören Şenol Çelik isimli bir vatandaş, vakalar artışa geçince artık tedbir amaçlı aşımızı olalım dedik diye konuştu.
Hep biraz ondan vakalar artınca artık tedbir amaçlı aşımızı olalım dedik.
Arkadaşınız mı önerdi?
Evet. Evet, kendisi oldu, ikinciyi oldu. Biz de olalım dedik.
Vakaların artışa geçtiğini ve aşı olmayanların yoğun bakımlarda kaldığını gördükten sonra arkadaşını aşıya ikna eden ve kendisi de ikinci aşısını vurduran Selahattin Gülmez de aşı olmayanlara bir an önce aşı olmalarını tavsiye ediyorum şeklinde konuştu.
Aşı olmayanlara ben bir an önce aşı olmasını tavsiye ederim. Çünkü eğer zaten yani haberlerde de seyrediyoruz zaten aşı olmayanlarla ilgili yoğun bakımlarda sıkıntıları falan yine vakaların yükselmesini falan görüyoruz.
Yani ben birinci aşımı olduktan sonra herhangi bir sıkıntı olmadı. Yani ikinciyi de oldum. Gerekirse üçüncüyü de olurum.
Düzce'de 17 Ağustos itibariyle aşılamada veriler %69.5'e yükselirken toplamda 409.500 aşı yapıldı.
Ve bültenimize bir trafik kazasıyla devam ediyoruz. TEM otoyolunda meydana gelen trafik kazasında seyir halindeyken kontrolden çıkarak bariyerlere çarpan motosikletin sürücüsü maalesef olay yerinde hayatını kaybetti.
Kaza TEM otoyolu Çaydurt mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara istikametine seyir halinde olan 28 yaşındaki Abdülsamet Doğan idaresindeki motosiklet kontrolden çıkarak bariyerlere çarptı. Çarpmanın etkisiyle yola düşen Doğan metrelerce sürüklenerek bariyerin arasında kaldı. Kazayı gören sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine 112 sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin incelemesinde motosiklet sürücüsü 28 yaşındaki Abdülsamet Doğan'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Doğan'ın cansız bedeni Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi morguna kaldırıldı.
TEM otoyolunda yol çalışmasının olduğu bölgede 3 tır ile 2 hafif ticari aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında ise 6 kişi yaralandı. Kaza sebebiyle 1 saat boyunca trafiğe kapatılan otoyolda uzun araç kuyruğu oluştu.
Kaza TEM otoyolunun Çaydurt mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yol çalışmasının başladığı bölgede İstanbul istikametine seyir halinde olan İsmail Ş. idaresindeki soğan yüklü tır, Şükrü S. yönetimindeki demir yüklü tır, yine Yaşar Ç'nin kullandığı tırla Yiğit E. idaresindeki hafif ticari araç ve İdris T. yönetimindeki araçlar kazaya karıştı. Kazada araçlarda sıkışan tır sürücüleri İsmail Ş. ve Yaşar Ç. ile İdris T'nin kullandığı hafif ticari araçta bulunan Şermin, Defne, Hazal ve Kuzey T yaralandı. İtfaiye ekiplerinin çalışmasıyla sıkıştıkları tırlardan çıkartılan tır sürücüleriyle diğer yaralılar ilk müdahalelerinin ardından çeşitli hastanelere kaldırıldı.
Kaza sebebiyle TEM otoyolunun İstanbul istikameti yaklaşık bir saat ulaşıma kapatıldı. Kazaya karışan hafif ticari araçlar ve yola dökülen soğanların kaldırılmasıyla ulaşım tek şeritten verildi. Yoldaki diğer araçların ve soğanların temizlenmesi için karayolları ekipleri çalışma başlattı. Zincirleme kazanın yaşandığı bölgede geçtiğimiz hafta da meydana gelen zincirleme kazada bir kişi ölmüş, iki kişi de yaralanmıştı. Yoldaki çalışmanın bu ay sonuna kadar sürmesi bekleniyor.
Bugün Bahçeşehir mevkiinde meydana gelen kazada ise direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü yoldan çıktı ve ters dönerek durabildi. Yaşanan kazada otomobilde bulunan iki kişi yaralandı.
Edinilen bilgilere göre Demetevler istikametinden Düzce kent merkezi istikametine gelmekte olan Yasemin K idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesinin ardından yan yola düşerek ters döndü. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Sürücü ve yanında yolcu olarak bulunan Elif A ekipler tarafından araçtan çıkarıldı. Kazada yaralanan sürücü ile yolcuya ilk müdahale sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapıldı. Yaralılar Düzce Üniversitesi Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Polis ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlattı.
Düzce merkezde bugün öğle saatlerinde Atatürk Bulvarı'nda bulunan su borusunun patlaması sonucu yolları ve işyerlerini su bastı.
Şehrin ana su hattında meydana gelen patlama Atatürk Bulvarı ve Rasim Betir Bulvarı'nın girişini sular içinde bıraktı. Bir anda bulvar ve ara sokakları su kaplarken araçlar güçlükle ilerledi.
Düzce'de yağmur olmadan sel oldu.
Sel sularını andıran görüntüler esnaflar tarafından cep telefonlarıyla kaydedildi. Belediye ekipleri olaya müdahale etti.
Evet, yeniden kameralarımızı Sakarya'ya çeviriyoruz. Sapanca'da 5 yıldızlı bir otelin havuzunda hareketsiz halde bulunan 80 yaşındaki adam kaldırıldığı hastanede maalesef hayatını kaybetti. Şüpheli ölüm üzerinde duran polis ekipleri konuyla ilgili soruşturma başlattı.
Olay Sapanca'da 5 yıldızlı bir otelde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre otelde konaklama yapan 80 yaşındaki Naci Delice isimli bir vatandaş otelin havuzunda hareketsiz bir şekilde bulundu. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında Naci Delice'yi Sapanca İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. 80 yaşındaki Delice burada yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Naci Delice'nin cenazesi kesin ölüm sebebinin tespiti için Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Otopsi Merkezi'ne gönderildi. Şüpheli ölüm üzerinde duran polis ekipleri konuyla ilgili soruşturma başlattı.
Evet, bu haberle bültenimizi burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.